Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de çok iyiyim ve bugün yine Call of Duty Modern Warfare 2'den bomba gibi ve bol haberli içeriklerle karşınızdayım dostlar. Hadi o zaman ilk gelişmemizle başlayalım. İlk oyun fragmanı yayınlandı. Dün Türkiye saatiyle 20'de yayınlanan video bizleri hop oturtup hop kaldırdı. Fragmanda neler mi gördük? <laughs> Neler görmedik ki dostlar. Bizlere çaktırmadan Warzone 2'deki yeni haritadan bile kesitler gösterdiler. Fark etmediyseniz hiç merak etmeyin. Hepsini bu videoda ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım dostlarım. İsterseniz videoyu durdurup bir çay veya kahve alabilirsiniz. Haberlerin yanında çok iyi gider dostlar. Fragmanın daha ilk sahnesinde yeni mekaniklerin neler yapabildiğini görüyoruz. Helikopterden düşmek üzere olan Gaz'ın ters bir şekilde sarkarak bir kamyonun lastiğini patlattığını görüyoruz. Lastik patlatmak demişken yeni mekaniklerin ekmeğini sonuna kadar yemişler. Warzone 2'de de dahil olmak üzere yeni oyunda araçların bozulup tamir edilmesi gibi durumlar olabilecek gibi. Lastiklerin patlaması ve bunların tamiri gibi olaylar görebiliriz. Silahlarla pencerelerden dışarı eğilme, araçların üzerine tırmanma ve araçtan araca atlama becerilerini içeren yeni araç savaşları gelecek. Neyse, fragmana devam edecek olursak sonrasında hemen bize kuş bakışı bir şehir haritası gösteriyorlar. Ve bu harita bilin bakalım nerenin haritası dostlar? Evet, doğru bildiniz. Warzone 2'nin haritasından bir kesit gösterdiler dostlar. Geçen hafta sizlere gösterdiğim bir haritada şehir bölgesini görmüştük. Ve bize gösterilen kısım da işte haritada kırmızı ile gösterilen kısım dostlar. Gerçekten çok güzel ve heyecan verici. Sonunda Verdansk'taki şehir bölgesi gibi modern bir şehirde çatışmanın içine gireceğiz. Muazzam. Fragmanın devamında meşhur Metallica grubunun şarkısıyla oyundan kesitler görmeye başlıyoruz. Burada heyecan ve adrenalin tavan yapıyor dostlar. Çeşitli şehirlerde, çeşitli atmosferlerde, deniz üzerinde, bir tanker gemisinde, gece karanlığı içinde bir ormandaki operasyondan kesitler görüyoruz. Gece operasyonları gerçekten heyecan verici. Bu operasyonları oynayabileceğimiz için çok heyecanlıyım. Videoda henüz bir oyun içi oynanış göremiyoruz fakat bunun için de fazla beklememiz gerekmeyecek. Bu akşam bir video daha yayınlanacak ve bu videoda biraz daha hikaye oynanışı göreceğiz gibi. Nitekim hikayenin demosunu oynayan biri demoyu bizlere anlattı. Charlie Intel isimli güvenilir sızdırıcımız hikayenin demosunu şöyle anlattı. Soap ile oynadığımızı ve dost bir helikopter düştükten sonra düşmanları temizlemek için Ghost ile birlikte çalıştığımızı görüyoruz.
Demo bulunduğumuz yere düşen bir RPG ile sona eriyor. Bu sadece demo oynanışından bir alıntıydı dostlar. Bu akşam bunu canlı görebiliriz. Fragman yayınlanmasıyla birlikte yeni haberler de gün yüzüne çıkmış oldu dostlar. Ve bunların çoğu da güvenilir kaynaklar tarafından onaylanmış haberler. Sıkı durun. İlk olarak oyunun fiyatlandırmasından başlamak istiyorum. Çünkü biz Türk oyuncular için en önemli kısımlardan bir tanesi bu maalesef. Hiç lafı uzatmadan söylemek gerekirse oyunun standart sürümü 700 lira dostlar. Buna söyleyebileceğimiz pek de bir şey yok. Çünkü oyun yurt dışında 70 dolardan satışa çıkıyor. Bu da güncel kur ile 1200 Türk lirası yapar. En azından Battle.net'in kuru 10 lira üzerinden hesaplaması bizlere bir nevi sevindirdi dostlar. Yoksa halimiz yamandı açıkçası. 700 lira da uygun değil elbette fakat bunu kastetmiyorum. Yani 1200 lira vermektense 700 lira vermeyi tercih ederim. Bu da bir gerçek. Oyunu Steam ve Battle.net üzerinden satın alabiliyoruz. Bunun ne farkı olacak henüz kestiremiyorum ama muhtemelen Steam'den de satın alsak bizi Battle.net'e yönlendirecek gibi geliyor. Eğer oyunu ön sipariş ile satın alırsanız oyuna 5 gün önceden erken erişebiliyorsunuz. Umarım bu fiyat sabit kalır. Tekrar mekaniklerden bahsedecek olursak, yapımcıların vaatleri şunlar. Modern Warfare tarzı hareket, oyuncuya çeşitli durumlarda ateş etme imkanı, kapıları açma, ipleri tırmanma ve iplerden aşağı inme, hatta baş aşağı dururken bile ateş etme özgürlüğü vererek iyileştirmişler. Yine daha önce bahsettiğimiz gibi yüzme mekanikleri de hem Warzone 2'de hem de Modern Warfare 2'de oyun içinde yer alacak. Tüm bu gelişmelerden iki oyunda faydalanabiliyor. Suda yüzme esnasında yalnızca yakın dövüş ekipmanları ve tabancaların kullanımına izin veriliyor. Ayrıca su üzerinde botları avlamak için de akıntıya göre hareket edebilen mayınların olacağını öğrendik. Yani bu da demek oluyor ki yüzmek tercih sebebi. İstersek bir bot da bulup kullanabileceğiz. Bunlar Warzone 2 için heyecanlandıran haberler. Infinity Ward Modern Warfare 2'deki hareketlerden silah oyununa ve daha fazlasına kadar tüm sistemleri geliştirmek için çok fazla zaman harcadıklarını, oyunun yeni ve farklı hissettirdiğini ve 2019 için bir geliştirme paketi olmadığını belirtti. Modern Warfare 2'de ayrıca kaçırılmayacak haritalar, modlar ve gişe rekorları kıran özel etkinlikler içeren büyük miktarda ücretsiz lansman sonrası içerik paketleriyle ayarlanmış inanılmaz bir yayın sonrası takvimine sahip olacak. Special Ops modu Modern Warfare içinde geri dönecek olup Co-op modu için ilerleyen tarihlerde açıklama yapılması bekleniyor. DMZ modu için hala resmi bir söylenti bulunmuyor dostlar. Modern Warfare 2'de silahlar, ekipmanlar ve yükseltmeler. Modern Warfare 2'de elbette yepyeni silahlar ve daha önce bildiğimiz oynaması zevkli silahları göreceğiz.
Benim de duyduğumda çok sevindiğim ve heyecanlandığım kısımlar var. İlk olarak silah geliştirmeleri fazlasıyla elden geçirilmiş dostlar. Bir silaha yaklaşık olarak 70 kadar ayrı parça geliştirmesi yapılabilecek ama elbette buna bir sınır getirileceğini düşünüyorum. Henüz silahlar için en son ekipman sayısı açıklanmadı ve ne kadarını kullanabileceğimizi bilmiyoruz. Bununla birlikte silahlara 3'ten çok ancak 10'dan az ekipman takılabileceğinden bahsettiler. Nihai sayı henüz açıklanmadı. Ayrıca bu parçalara ince ayar yapılabileceğimiz söyleniyor. Bu ayarlar silahlara olumlu ve olumsuz anlamda etki edecekler. Level atladıkça bu ayarların açılacağını söylediler. Silahlarımızı test edebilmek adına atış talim modu da olacağını öğrendik. Yani silahlarımızı en iyi şekilde test edebileceğiz. Bir diğer özellik ise benim en çok hoşuma gidenlerden biri. Diyelim ki M4 silahı için bir ekipman açtık. Dürbün açtık diyelim ve bu dürbün başka silahlarda da var. O zaman o silahta da açılmış olacak. Yani o silahta aynı dürbün için level kasmak gerekmeyecek. Bu çok güzel. Otomatikman açılmış olacak. Fragmanla birlikte bazı silahlar da gün yüzüne çıkmış oldu. Marksman Rifle, SCR, pistoller, SIG P220 ve klasik Glock 17, LMG'ler NG7 ve MK3, Assault Rifle Soap'un elinde gördüğümüz fragmanda AK-105, SMG AP9 ve Sniper XM2010. Ayrıca Modern Warfare 2'de şarjlı matkap, taktik kamera ve daha fazlasını içeren çeşitli ekipmanlara sahip olacak. Gelelim 5. haberimize. Modern Warfare 2'de bir harita düzenleme modu olacak ve bu onaylandı dostlar. Meraklılara duyurulur. Battlefield 2042'de de böyle bir mod mevcut. Bunu bir Call of Duty oyununda da görmek harika olacak. Kendi haritamızı yapıp bunu insanlara sunabileceksiniz. Veya arkadaşlarınızla bir harita tasarlayıp koşturabileceksiniz. Bu harita düzenleyicisi için en iyi karşılaştırma Halo 3 oyununun Forge modu olduğu söylendi. 6. haberimize geçebiliriz. Modern Warfare 2'nin multiplayer modu her oyuncuyu memnun edecek oynanış tiplerine hitap edecek. Herkes kendi yöntemiyle eğlenebilecek. Rusher yani hızlı oynayanlar, Sentinels yani kamp kuran pusucular ve Stalker olmak üzere 3 temel davranış tipi olacak. Bunlar perk sistemleriyle desteklenecekler. Perk diziliminizi oynanış tarzınıza göre ayarlayacaksınız. Modern Warfare 2 ayrıca Knockout ve Prisoners Rescue olmak üzere yeni çok oyunculu modlar sunacak. Modern Warfare 2'deki multiplayer iki temel oyun stiline sahip olacak. Savaş haritaları ve temel haritalar. Savaş haritaları büyük ölçekli olup temel haritalar ise yalnızca 6 vs 6 için oluşturulmuştur.
Temel haritalar dünyanın dört bir yanından yerlerden oluşturulmuş, savaş haritaları ise yeni Warzone haritasından kesitler olacak. 7. haberimiz. Biraz da Warzone 2'den konuşalım. Warzone 2 Şubat ayında duyurulduğunda bunun Battle Royale'de muazzam bir evrim olacağını söylemişlerdi. Eğer bir evrim olacaksa bunu kopyala yapıştır yaparak yapamazlar, değil mi? Yani bu da bizi bir konuma getiriyor dostlar. Yeni bir dönem başlıyor ve buna COD 2.0 dönemi diyorlar. 28 Ekim'de Modern Warfare 2'nin çıkmasıyla birlikte COD 2.0 dönemine başlayacağız. Bu dönemde şunlar dahil olacak. Call of Duty tamamı birleşik bir motor teknolojisi ve bağlantısı üzerine inşa edildi. Warzone 2 ve Modern Warfare 2 birbirinin bir uzantısı gibi hissettirmesini sağlayacak. Bu sebeple Warzone 2'de tüm envanterler sıfırdan başlayacak olup Warzone 1'de kendi halinde devam edecek dostlar. Warzone 2'de yepyeni bir ilerleme ve envanter düzenine sahip olacağız. Yani bence de çok mantıklı. Çünkü zaten elimizde olan Warzone adeta bir çorbaya döndü. Ve ne zaman oynamaya kalksam yani kusmamak için kendimi zor tutuyorum dostlar. Yeni ve sağlam temellere sahip bir oyuna ihtiyacımız vardı ve sonunda oluyor. Activision, Warzone 2.0 deneyiminin bu yıl içerisinde piyasaya çıkacağını ve daha fazla bilgilendirmenin yapılacağını onayladı. Ben oyunun Kasım veya Aralık ayı içerisinde çıkış yapacağını düşünüyorum. Warzone 2.0 motoru Modern Warfare 2'nin oynanış ve mekaniklerine sahip olacak ve Modern Warfare 2 evreninin bir uzantısı olacak. Warzone 2'nin ilk oyuna göre devasa bir haritaya sahip olacağını düşünürsek, bu haritayı sadece online oyuncuların dolduracağı fikri bizi yanıltır dostlar. Bundan daha önceki videomda da bahsetmiştim. Kesin olmamakla birlikte sızıntılar bize Warzone 2'de çeşitli kaleler olacağını ve bu kaleleri çok iyi yapay zekaya sahip 300 kadar botların koruyacağı söylendi. Bu botlar kendi aralarında bir iletişime sahip olup gruplanabilecekler. Ve bunlara bulaşmak bizleri pişman edebilir gibi. 300 bot ve 100 gerçek oyunculu bir test yaptıklarını onaylayan bir haber aldık. Bu olursa Warzone haritası tek başına yaşayan bir oyuncu olur dostlar. Şimdilik bu botları vurduğumuzda veya onlar tarafından vurulduğumuzda KD oranımıza yansıyacak mı yoksa yansımayacak mı gibi tartışmalar döndüğünü duydum. Ben hepsine varım. Yeter ki bize iyi optimize edilmiş, modern savaşın heyecanını damarlarımıza kadar hissedebileceğimiz kaliteli bir oyun sunsunlar yeter. Modern Warfare 2'nin çıkış yapacağı platformlar da kesinleşmiş oldu dostlar. Öyle ki eski nesil konsol kullanıcılarına hala değer veriyorlar.
Oyun 28 Ekim'de PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series S ve X, Xbox One ve PC'de çıkış yapacak. Warzone 2 de tüm platformlar için yıl içerisinde aynı anda çıkış yapacak. Infinity Ward son neslin Call of Duty'nin en büyük oyuncu tabanı olduğunu ve yeni nesil bir konsol bulmanın hala zor olduğunu belirtti. Bu oyuncuları geride bırakmanın bir anlamı olmadığını da dile getirdi. Gerçekten harikasın Infinity Ward. Umarım bu haberlerden herkes memnun kalır. Son olarak mobil oyun severlere de bir müjde var dostlar. Ama bu müjdeye mobil oyun sevmeseler bile sevinecek çok kişi tanıyorum. Warzone Mobile duyuruldu dostlar. Ve ilk görüntüler de sızdırıldı. Warzone Mobile'de orijinal Verdansk haritası yer alacak dostlar. Sırf bunun için bile indirip oynayacak binlerce Verdansk aşığı oyuncu olacağını biliyorum. Oyun Warzone'un sezon 5 ve öncesindeki içeriklerin hepsine sahip olacak. Ama açık bir stadyum, hareket eden bir tren, metro istasyonları ve halattan mahrum olacak. Ama yine de bu haliyle bile orijinal Verdansk'ın şu anki caldera haritasından 10 gömlek üstün olduğunu düşünüyorum. Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Sizler de fikirlerinizi ve hislerinizi yorumlarda paylaşın. Üzerine konuşalım. Videoyu sonlandırmadan önce boşta bir aboneliğiniz varsa oraya talibim dostlar. Bu beni gerçekten çok memnun eder. Videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlar. Yeni haberler çıktıkça karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.